ANTALYA'DA epilepsi krizi sonucu yüksekten düşerek hayatını kaybeden kişinin, iki bin dört yılında çöken ve doksan iki kişinin hayatını kaybettiği Zümrüt Apartmanı faciasında yüz otuz iki saat sonra kurtarılan zabıt katibi Muhammet Saltuk Kalem, otuz iki, olduğu ortaya çıktı. iki Şubat iki bin dört tarihinde Konya'nın Selçuklu ilçesi Kerkük Caddesi'nde Kurban Bayramı'nın ikinci günü akşamı on bir katlı Zümrüt Apartmanı aniden çöktü. doksan iki kişinin enkaz altından cansız bedeni çıkartıldı. Çökme sırasında annesi ve ağabeyini kaybeden Muhammet Saltuk Kalem, enkazda oluşan boşluğa sığınarak yüz otuz iki saat sonra burnu bile kanamadan kurtarıldı. ANTALYA'DA yüksekten düştü. Yıllar sonra Konya Adliyesi ön bürolarda zabıt katibi olarak göreve başlayan Muhammet Saltuk Kalem, eğitim için geldiği Antalya A T G V Eğitim ve Sosyal Tesislerinde dün akşam saatlerinde epilepsi nöbeti geçirip balkondan düştü. Kalem, yapılan müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Muhammet Saltuk Kalem'in yanında bulunan eşi Elif Kalem'in de Konya Bölge Adliye Mahkemesi'nde görev yaptığı öğrenildi. Kalem'in cenazesi Antalya'daki otopsi işlemlerinin ardından Konya'ya getirilecek.